Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere temeli olmayan arkadaşlar için AYT Matematik kaynak önerisinde bulunmak istiyorum. Kitabımızın ismi Aktif Matematik ama sol üst köşesinde AYT yazıyor. Yani AYT özel basılmış. Matematiği sevdiren, matematiği kolaylaştıran aktif öğrenme modeli, çözümlü kavrama soruları, video çözümlü uygulama ve pekiştirme soruları. Evet. Şimdi bakalım kitabın işleyişi nasıl? Şimdi diyelim ki ikinci dereceden denklemler çalışacaksınız. Şöyle konunun başını açalım. Evet, ikinci dereceden denklemler. Bakın şu şekilde sarı kutularda bilmemiz gereken notlar verilmiş. Sonra kavrama bölümü örnek 1. Çözümlü verilmiş. Sonra soru 1. Yani buradaki örnek 1'in benzeri burada sizin için hazırlanmış. Ve kitabın genel gidişatı, konsepti bu şekilde. Yani örnek 2 çözümü açıklanmış, soru 2 örnek 2'ye benzer şekilde. Ve kısım kısım, yani bir şey veriyor, hemen kavrama bölümü, çözümlü örnek, peşinden soru. Bize bir bilgi veriyor, kavrama bölümü, çözümlü örnek, peşinden soru. Kitabın genel gidişatı bu şekilde ve gerçekten öğretici. Çünkü size bir şeyi veriyor, anlatıyor ve benzerinde senin yapman gerekiyor. Biliyorsun matematikte aktif olmak gerekiyor. Yani çözümün başına geçip soruları kendimizin çözmesi gerekiyor. Bu şekilde bakın kaç tane örnek soru, örnek soru şeklinde ilerlemiş. Kökler toplamı, kökler çarpımı ve hücrelere bölünmüş. Bu yüzden öğretici. Bakın sırf ikinci dereceden denklemler için 40 tane örnek, 40 tane soru. Hatta devam ediyor 42. Ve daha sonra konu testleri başlıyor. Konu testleriyle de genel tekrar yapılmış oluyor. İkinci test. Bu şekilde konu konu ilerliyor arkadaşlar. Karmaşık sayılar. Evet, temeli olmayan arkadaşlar bu kitap ile kendilerine bir temel atabilirler AYT için. Üzerine de mesela kafa dengi, turuncu kitap AYT alınabilir. Birey A alınabilir. Bu şekilde kendinize bir temel oluşturabilirsiniz. En azından bir 6-7 net yaparsınız diye düşünüyorum bu kitap ile. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.